En önemli canlı Dermatophagoides adı verilen toz akarıdır. Çıplak gözle görülemeyen ancak elektronik mikroskop altında izlenebilen bu canlıların görünümü örümceğe benzer. 1 gram toz içerisinde 1000-1500 adet canlı mite ve 250 bin mite dışkısı bulunur. Bir tırnak üzerine 7000 adet mite sığabilir. Başlıca besin kaynakları insan derisi kırıntılarıdır. Astım ve alerji hastalığının birinci sebebi olarak tanımlanmaktadır. Sıcak ve nemli yerleri severler. En çok bulundukları yerler yatak, kanepe, halı, yastık ve yorganlar, kumaş ve elyaflı eşyalardır. Normal kullanılmış bir yatakta 2 milyondan fazla canlı mite vardır. Bir mite ağırlığının 200 katı dışkı üretir. Bu dışkılar zaman içinde kuruyarak soluduğumuz havaya karışır. En tehlikeli olan da bu durumdur. Ev akarları sadece alerjik yapıdaki insanlara değil, toz ve benzeri maddelere alerjisi olmayan sağlıklı insanlara da zarar verir. Özellikle mite dışkıları yapışkan olduğundan ciğerlerde birikerek soğuk algınlığa, gribe, solunum bozukluklarına ve astıma yol açar. Amerika Birleşik Devletleri Alerjik Uzmanları Birliği tüm hastalıkların %50'sinin ev ve ofis içinde var olan yoğun hava kirliliği ve tozlar nedeniyle ortaya çıktığını ya da var olan hastalıkların daha şiddetli hale geldiğini açıklamıştır. Evlerde bulunan ve gözle görülmeyen tehlikeli alerjenler nelerdir? 1. Polenler. Bitkilerin döllenmesi için yaklaşık 2,50 mikron çapında yuvarlak veya yumurta biçiminde üreme hücreleridir. Polenlerin hepsi alerji yapmaz. 1 metreküp havada 10-20 arası polen tanecikleri bulunur. Alerjik rinit, alerjik konjonktivit, alerjik astım ve akut ürtiker hastalıklarına sebebiyet verirler. Küçük olanları rüzgar yoluyla, büyük olanları böcekler yoluyla yayılır. 2. Mantar sporları. Mantar sporları, alerjik etkisi olan sporlar üretir. Gözle görünmeyen bu canlılar, polenlerden daha küçüktür ve doğada olduğu gibi evlerde de bulunur. Güneş görmeyen, rutubetli yerlerde yaşayan bu canlılar, alerjisi olan kişilere yıl boyunca rahatsızlık verir.